Herkese merhabalar. Pediatrik rehabilitasyon çocuklarda doğuştan veya sonradan meydana gelen nörolojik hastalıklar ve kas iskelet problemleri sonrasında ortaya çıkan fiziksel kısıtlılıkları en aza indirgemek amaçlı uyguladığımız rehabilitasyon yaklaşımlarının bir bütünüdür. Serebralpalsi, spinabifida, zor doğuma bağlı gelişen brachial plexus yaralanması, travmatik beyin yaralanması, travmatik omurilik yaralanması, kas hastalıkları, denge bozukluğu ile seyreden ataksi tabloları gibi nörolojik hastalıklarda pediatrik rehabilitasyondan faydalanmaktayız. Nörolojik hastalıklar dışında romatolojik ve ortopedik problemlerde de pediatrik rehabilitasyon yaklaşımlarını kullanmaktayız. Tedavi temelinde fizyoterapist kontrollü egzersizlerden, nörofizyolojik gelişim tekniklerinden, su içi egzersizlerinden, ergoterapi yaklaşımlarından, elektrik stimülasyon uygulamalarından, el, kol ve parmak robotlarından, yürüme robotu tedavisinden faydalanmaktayız. İdrar gayta inkontinansı olan çocuklarımızda da pelvik taban rehabilitasyonundan faydalanmaktayız. Çocuklara özel uyguladığımız bir diğer tedavi protokolü duyubütünleme teknikleridir. Özellikle otizm, atipik otizm, konsantrasyon bozukluğu ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarımızda duyubütünleme tekniklerinden etkili sonuçlar elde etmekteyiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.